Evet arkadaşlar, meramız burası. Daha önce de burada av yapmıştım. Birçok videomda burada genelde. Geçen akşam da hatta şöyle söyleyeyim, 10-15 parçaya yakın bir balık aldım buradan. Şu an spin deneyeceğiz. İlk önce akşam hava kararına kadar biraz çapara atacağız. Burak şu an oltayı açıyor. İlk önce sörfle birkaç çapara yapacağız akşam hava kararına kadar. Ondan sonra spin atacağız. Bakalım, güzel bir hava olur inşallah. Güzel bir hava var.
Dün işte buradan aldılar balığı.
Kim? Buradan, bu taraftan.
Tam benim dediğim yerden.
Kaç parça aldılar?
Bir parça gördüm işte. Bir parça da oradan aldılar. İki parça.
Yemliyle mi diyor? 75 gram kurşun, 70 gram, 60 gram.
Takım.
Takım da aynı şekilde şey bildiğin Hasan.
Benim babama balık almam lazım.
Giderken mi?
Tutamazsan eğer
O yüzden tutacaksın, başka çaresi yok.
Evet, köprünün güzelliği. Burası Kandilli sahil. Burak, var mı şey?
Güzel şeyler var.
Güzel şeyler var. Daha da güzel şeyler olacak inşallah. 2 saatimiz var. Devam. Flash açtığım halde bayağı bir görüntü kalitesi düşük olsa da çekmeye çalışıyorum. Evet, burada da tutanlar var. Hala gelmeye de devam ediyorlar. Şöyle söyleyeyim, 2 orada 2 orada. Hemen hemen bir 10-15 kişi olduk. Bir tane Burak alırsa sevindirecek bizi. Sahtem Turko 125F Best Minnow. Şöyle karpuz modeli. Yanında güzel bir hologram var.
Alışverişlere 100 TL hediye çip para. Türk Hava Yolları.
Ya.
Uçarken kazanın, kazanırken uç.
Bu mu? Bu 125F ya şey. Turko. 125F yapmış Erkan abi de. Yok şey karpuz diye geçiyor. Ya palyaço diye diyenler de var da karpuz diyorum ben. Bilmiyorum. Aynen. Evet, şöyle güzel bir lüfer daha aldım. Burası İlaslan Fish. Çalışmaya devam. Erkan abi senin 125F çok güzel çalışıyor. Maşallah ikinci balığımı da aldım. Çok güzel bir lüfer abi. Hey yavrum hey. Evet, avın sonuna geldik. Bir oraya gittik, bir buraya gittik ama şöyle söyleyeyim. 3 tane çok güzel lüfer aldım. 35 santimi var hemen hemen de hepsinin. 2 tanesi de burada. 125F Best Minnow'la çalıştım. Turko. Erkan abinin kendi üretimi. Güzel çalıştı. Çok güzel aksiyonlar aldım. Hatta şöyle söyleyeyim, hologramı diş izinden biraz parçalandı. Güzel balıklar aldım. İlaslan Fish devam ediyor.